Bir tercihte bulunacaklar. Ya PKK ve PYD ve Türkiye düşmanlığından vazgeçecekler. Yani PKK ve PYD yanlılığından, Türkiye düşmanlığından vazgeçecekler. Çok önemli bir tercih. Ya Türkiye'nin bu coğrafyada yaşadıklarını, karşı karşıya kaldığı maliyetleri anlayacaklar ve işbirliğiyle her alandan. Ha ben göçte işbirliği yaparım, seni de bazı konularda gri listeye alırım anlayışı tehditkar ve ahlaksız bir anlayıştır. Bunu çok net bir şekilde burada ifade etmek isterim. Batı'nın yaptığı, Avrupa'nın yaptığı ahlaksızlıktır. Bize de herhangi bir sıkıntısı söz konusu olmaz. Türkiye eski Türkiye değil. Ve bizim kadar yüksek maliyetlerle karşılaşmadıkları halde daha şimdiden bir panik halindeler. Hala Türkiye'ye 3-5 kuruş verip buna önlem almanın gayreti içerisindeler. Şunu söylemek isterim. Bütün bu anlattıklarımla Batı bu kafayı değiştirmesi lazım. 10 tane büyükelçi, benim anlamadığım bir şey var. Herhalde siz de anlamıyorsunuzdur. Hukukun üstünlüğünden bahsedenler bunlar. Dönem dönem hukuka müdahale etmeyin diyenler de bunlar. Bizi eleştirenler de bunlar. Ya siz ne pervasız insanlarsınız ya. Ne edepsizsiniz siz ya. Türkiye'ye 10 tane büyükelçi çıkacak. Diyecek ki şu adamı çıkartın, şu adamı şöyle yapın. Yarın bizden Apo'yu çıkarmamızı da isteyebilirler. Öyle mi? Yarın 6-8 Ekim olaylarının faili, yönlendiricisi, PKK'nın oyuncağı, gurur duyduğu Selahattin Demirtaş'ı da çıkarmamızı isteyebilirler. Hepsini isteyebilirler. Hepsini ortaya koyabilirler. Ve Türkiye'den, Türkiye'nin etrafındaki coğrafyadaki etkisinden, ilgi alanlarını etki alanına dönüştürmesinden etkilendiklerini ve çare aradıklarını burada hepimiz biliyoruz. İşini gördürmeye gelince Türkiye bizim müttefikimiz ama öte yandan 10 tane büyükelçiyle bildiri yayınlayıp müstemleke muamelesi yapmak, 21. yüzyıla hala 20. yüzyılın o çarpık kafasıyla, onların o çarpık kafasıyla baktıklarının bir ifadesidir. Bu tiyatroyu bırakmaları gerekir. Bakın 18 Mart mutabakatı yapıldı. Türkiye burada bütün sorumluluklarını yerine getirdi. Yükümlülükleri maddi destek vermek ve vize serbestisiydi. Yerine getiremediler.
Dün güya vize serbestisi vereceklerdi. 76 maddenin önemli bir bölümünü bitirdik. 6 tane maddesi kaldı. Bu 6 maddenin yani de 3'ü bitmiş durumda. Diğer üçünde de mutabık kalmıştık. Bundan 2 yıl önce, 3 yıl önce. Sonra bizim bunları yapacağımızda anlayınca el yükselttiler. Bunu kendilerine söylüyoruz. Ve verdikleri hiçbir sözü, ortaya koydukları hiçbir mutabakatı yerine getirmeyen bir anlayışa sahipler. Dün Paris'te kısa adı FAT olan Mali Eylem Görev Gücü, yani işte terörle mücadelede, kara para aklamada, terörizmin finansmanında bir şekilde yer alan ve bütün dünyada kendine ait bir ölçü ve kriteri olan FAT, Türkiye'yi gri listeye aldı. Yani bir sıkılaştırılmış takip sürecine almaya karar verdi. Burada daha önce 2019'da bazı eksiklikler tespit etmişti. Ve Türkiye olarak bu başlıklara yönelik hakikaten bizim de içinde bulunduğumuz çok bir dizi ciddi önlem aldık, tedbir aldık, adım attık. Suç gelirlerinin aklanması ve terörizmin finansmanında etkinliğin arttırılmasına ilişkin ulusal strateji belgesini yürürlüğe aldı. Kitle imha silahlarının yayılmasının finansmanının önlenmesine ilişkin kanunu ki bu geçen yılın sonunda çıktı. Geçen yılın Kasım ayında çıkardık. Yine aynı tarihte terörizmin finansmanının önlenmesi hakkında kanunu çıkardık ve 52-53 sayılı Dernekler Kanunu'nda bu konuda bazı değişiklikler yaptık. Kolluk birimlerimizde terörizmin finansmanıyla mücadele şube müdürlükleri kurduk. 81 ilde de terörizmin finansmanıyla mücadele büro amirlikleri kurduk. Keza uyuşturucu dahil, terör dahil, kara para aklama dahil birçok operasyon yaptık ve bu operasyonları da bir şekilde kamuoyuyla da paylaştık. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi mal varlığı dondurma kararlarını 24 saatten kısa bir sürede uygulamaya koyduk ve bu konuda bir iç mekanizma tesis ettik. MASAK yeniden yapılandırdık. Personel alımları yapıldı ve 2019 yılı ve sonrasında kolluk birimlerimizde görev yapan merkez ve taşra personelimize terörizmin finansmanı ile mücadele konusunda eğitim verdik. Ya terörizmin en çok maliyet yüklediği ülke biziz.
Terörizmi onlar değil, onlar Avrupa'nın göbeğinde uyuşturucuyla beraber PKK 2,5 milyar dolarlık uyuşturucu organizasyonunun sahibi. Bunlar bizim belgelerimizde değil, bunlar Avrupa'nın belgelerinde. Terörü finanse eden de Avrupa'dır. Teröre güç veren de Avrupa'dır. Teröre yön veren de Avrupa'dır, Batı'dır. Dönüyor. Bunun maliyetini yaşayan biziz. Bunun mücadelesini yaşayan biziz. Bunun ekonomisine, siyasi istikrarına, güvenlik istikrarına olan maliyetini yaşayan biziz. Ama suçladıkları Türkiye. Ya bu kadar yüzsüzlük olabilir. Bu kadar nesnel, bu kadar gerçeklerden, bu kadar doğrudan aykırı bir takım tespitler yapılabilir. Suç gelirlerinin aklanması ve terörizmin finansmanı suçları için ihtisas mahkemeleri kurduk. Daha pek çok tedbir aldık. Eğitimler, çalıştaylar düzenledik, rehberler hazırlattık. Avrupa'nın hiçbirisinde bu işler yok. Ya varsa uyuşturucu gelirlerini nasıl aklıyorlar? Varsa PKK, PYD terör örgütleri gelirlerini nasıl aklıyorlar? Varsa binlerce insanı buradan uçaklara koyduk, Avrupa'nın merkezine gönderdik. Bunlar DAEŞ mensubu sizin ülkenizden çatışma alanlarına gitti dedi.